Ülkemizde görme engelli birey sayısı beş yüz binin üzerinde. Bunun kırk iki binini ise dört on sekiz yaş aralığındaki çocuklar oluşturuyor. Yaşam onlar için kolay olmasa da eğitimlerini kolaylaştırmak için çalışan gönüllüler var. Selçuk Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği öğrencisi Gizem Nur Karaçoban, görme engelli çocukların masallara daha rahat ulaşabilmesi için sesli masal okuyan web sitesi tasarladı.
Ve havalar soğumaya başlamış, kış gelmiş, artık ağustos böceği saz çalamıyor, şarkı söyleyemiyormuş.
Karaçoban, tasarladığı sitenin görme engelli çocukların rahatça masal dinleyebilmesi için sesli komutla çalışabildiğini anlattı.
E, sayfaya ilk girildiğinde e, seslendirme işlemi başlıyor. E, daha sonrasında e, masalların isimleri seslendiriliyor. E, ve çocuklardan bu masallar içerisinden sesli olarak e, masalın ismini söylemesi isteniyor. E, eğer e, sitede bu masal mevcut değilse, e, sitede bu masalın mevcut olmadığına dair sesli bir şekilde e, yine seslendirme yapılıyor.
Karaçoban ayrıca aile bireylerinin de siteye kendi masal ve seslerini yükleyebileceğini, çocukların onların seslerinden de masal dinleyebileceğini belirtti.
Ve havalar soğumaya başlamış, kış gelmiş.
Aile üyelerinin seslerinden de masal dinleyebiliyor çocuklar. Bunun için siteye admin girişi yapılması gerekiyor. Admin girişi yapıldığında admin siteye masal ekleyebiliyor, silebiliyor, güncelleyebiliyor.
İnternet sitesini ilerleyen zamanlarda geliştirmeyi amaçlayan Gizem Nur Karaçoban, sitenin işlevselliğini artırarak herkesin kullanımına sunacağını söyledi.
Direkt görme engelli çocukları baz alarak yaptım da e, sadece onlar için değil tabii ki, ben bunların yazılı hallerini de koydum. İşte aile bireyleri görsün, diğer çocuklar da erişebilir. Hani direkt hani diğer çocuklar da bu siteyi kullanabilir. Kendileri hani sesli bir şekilde kullanmak istiyorlarsa. Tabii ki hani geliştirmeler yapılabilir bu site üzerinde.